Evet, kıymetli misafirler, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı.
Yarın Cumhurbaşkanımızla birlikte Cumhur İttifakı liderlerimizle, Bakanlar Kurulumuz başta olmak üzere hükümetimizin üyeleriyle, ki Abdullah Bey de orada olacak, kıymetli milletvekillerimizle Bitlis'e, Ahlat'a gideceğiz. Bir gün sonra da Malazgirt zaferimizin dokuz yüz elli üçüncü yıl dönümünü büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Şimdiden Malazgirt zaferimizin dokuz yüz elli üçüncü yıl dönümü kutlu olsun. Anadolu'yu biz Müslüman Türklere yurt yapan, başta Gazi Alparslan, Sultan Alparslan olmak üzere, Şehit Sultan Alparslan olmak üzere tüm gazilerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ve bugüne kadar bize saldıranlar şunu bilsinler ki bugüne kadar nasıl saldırıları sonuçsuz kalmışsa bundan sonra da sonuçsuz kalmaya mahkumdur ve dünya var oldukça Anadolu Müslüman Türk'ün yurdu olacaktır. iki bin on yedi yılında iki bin on altı on beş Temmuz'unda Türkiye hain bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldı. O darbe girişimi gecesi aslında sokaklarda bir ittifak kuruldu. İlk sokağa çıkanlar, darbeye karşı her türlü mücadeleyi ortaya koyanlar işte bugün Cumhur İttifakı diye adlandırdığımız ittifakın mensuplarıydı. Aslında Cumhur İttifakı on beş Temmuz hain darbe gecesi darbeye karşı kuruldu. Ve bu ittifak milletimizin kahır ekseriyetinin desteği, Cumhurbaşkanımızın dirayeti ve komuta kademesinin ve diğer emniyetimizin gayretleri, tabii ki yargı sistemimizin feraseti ve milletimizin cesaretiyle püskürtüldü ve inşallah Türkiye'de öyle bir karşı duruş oldu ki bundan sonra inşallah Türkiye'de hiç kimse darbe yapmayı bırakın, darbeyi bile aklından geçiremeyecek şekilde bir karşılık verdi. Bunun için on beş Temmuz şehitlerimizi de rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Ve Türkiye istikrarını korudu ve istikrarlı bir şekilde yoluna devam etti. Elbette ki problemlerimiz var. Ama inanın ki bu problemleri çözecek